Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bundan önceki dönemlerde Phoenix projesinden ve tokeninden sizlere bahsetmiştim. Yapay zekanın bence en önemli projelerinden bir tanesi benim nazarımda. Hem kendini ayı döneminde geliştirmiş hem de hala da geliştirmeye devam eden projelerden bir tanesi. Güzel etkinlikleri de oluyor. Bundan önceki etkinlikte ga- gayet güzel ödül de dağıtmışlardı. Yenisi var. Şu anki kura göre bir nokta elli yedi dolar üzerinde kendi tokeni var P H B adında ki çoğu zaten markette de Binance gibi, e, Bitget gibi, Huobi gibi, M X C gibi borsalarda da zaten listeli olduğunu belirtelim. Tabii ki P H B'yi kazanabilmeniz için etkinliklerinden bir tanesi de görmüş olduğunuz üzere bir üç boyutlu resim aslında üreteceğiz ve bir form dolduracağız. Burada arkadaşlar iki yüz kazanana on P H B veriyor. Yani on P H B bize ne yapıyor? Hemen şöyle bir bakalım. Yaklaşık on beş dolarlık bir etkinlik. Onun dışında tabii ki en iyi yirmiye de yirmi beş P H B'lik bir ödülü var. Çok fazla kişinin katılmadığı aslında bu tip airdropları elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Basit yapacağımız işlemler. Öncelikle görmüş olduğunuz üzere Telegram botuna dahil oluyoruz. Open in Web kısmına şöyle tıklayalım. Telegram'ı açalım. Telegram'ı açtığımızda start komutuyla görmüş olduğunuz üzere bu ekran geliyor. Şimdi burada bir hesap oluştur diyor. Şimdi ben daha önceki etkinliklerine dahil olduğum için benim hesabım bağlı. Yukarıda Phoenix Global sayfasına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sağ üst taraftan login kısmına, Sign up kısmına tıklıyorsunuz. Mail, mailinize gelen kodu ve şifrenizle üyelik sağlıyorsunuz arkadaşlar bu kısımda. Ben daha önceki etkinliğe dahil olduğum için benim hesabım var ve doğal olarak eğer hesabınız yoksa Sign up kısmından yeni bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Sisteme giriş yaptığınızda da sağ tarafta görmüş olduğunuz üzere Telegram kısmı vardır. Bakın bu kısımda. Bu Telegram kısmına tıklıyorsunuz ve başında et olmayacak şekilde bu kısma arkadaşlar Telegram kullanıcı isminizi yazıyorsunuz. Burayla işimiz bitiyor. Üyelik işleminizi tamamladıktan sonra tekrardan start dediğinizde bakın karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Burada GenAI'yi seçeceğiz. Image to üç D'yi ardından seçeceğiz ve buraya bir resim ekleyeceğiz. Buraya görmüş olduğunuz üzere şöyle bir resim ekliyorum ve birkaç dakika beni bekletiyor. Bir dosya üretildi. Bu dosyayı indiriyorum ve cihazınızın bakın üç boyutlu görüntüleyicisiyle beraber bunu bakın bu şekilde, e, yapmış oluyor. Tabii görsel ne kadar kaliteli ise o kadar iyi bir hani görsel size kazandırabiliyor. Tamam mı?
Ardından bu, bu şekilde üç boyutlu bir görsel oluşturmuş oluyoruz. Tabii ki e, bu yapmış olduğunuz üç boyutlu görseli daha kaliteli bir resim eklerseniz daha iyi olur. Arka planını en azından üretmekte sorun yaşamazsınız. Bilginiz olsun. Ardından geliyorum buraya, form kısmına tıklıyorum ve Skynet'e üye olduğum mail adresimi yazıyorum. Binance Smart Chain, e, MetaMask olabilir, sıfır x'le başlayan cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ve G L B formatındaki ürettiğimiz, indirdiğimiz dosyayı ekliyoruz. Kampanya görmüş olduğunuz üzere postunu da şuradaki, e, burada belirtilen hashtaglerle beraber retweet diyoruz. Öncelikle tabii hem beğen hem retweetle, ardından şuraya yorum da yazın diyebilirsiniz. Tamam mı? Aynı bunu da kopyalayın, şöyle reply yapın. Aynı gelip buraya, e, quote kısmından bunu da aynı şekilde repost yapın. Tamam mı? Yani hani bu üçünü de yapın. Ve bunu, bu yapmış olduğunuz paylaşımı kopyalayın. Gelin buraya ekleyin. Tamam mı? Onun dışında, e, dosya ekle kısmından G L B uzantılı dosyayı buraya ekleyin. Binance Smart Chain ve mail adresinizi yazıp gönder kısmına tıklayın. Atmış olduğum resim de buydu. Tabii ki kalitesinden dolayı birazcık hani biraz sönük gibi gözükse de yine de işe yaradı bence. Bilginiz olsun. Bunun da, e, indirmiş olduğunuz dosyayı da forma gönderiyorsunuz ve bu şekilde etkinliğe dahil oluyorsunuz. Etkinlik on beş Ocak'ta bitiyor. E, on altısı on yedisi ya da o hafta içerisinde de etkinlik ödülleri gönderilir düşüncesindeyim. Bilginiz olsun. Değerlendirmekte fayda var. Küçük bir rakam gibi gözükse de bence güzel bir ödül. Bunu da belirtelim. E, Phoenix'e de tabii ki ben, e, her zaman söylüyorum, yapay zeka projeleri içerisinde her zaman, e, iyi bir noktada görmek istiyorum. Bunu da ilerleyen dönemlerde umarım başarırlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.